ERİKÇE Kayak Merkezi Gaziantep için Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi ve dört mevsim on iki ay kayak keyfini yaşayabileceğiniz Erikçe Kayak Merkezi'ni açtı. Muhteşem manzarası ve eşsiz doğa güzellikleriyle Erikçe ormanlarındaki Erikçe Kayak Merkezi'nde sınırsız ve farklı bir eğlenceyle tanışmaya hazır mısınız? Haydi! Şimdi herkes için kayak keyfi zamanı. dört mevsim on iki ay boyunca Türkiye'nin yeni kayak merkezi Erikçe Kayak Merkezi sizleri de bekliyor. Erikçe Kayak Merkezi. Bu güzelliği herkes görmeli. Erikçe Kayak Merkezi serpme kahvaltı hizmetiyle, güler yüzlü ve deneyimli personeliyle sizleri bekliyor. Telefon sıfır beş yüz elli üç üç yüz seksen beş otuz iki sıfır iki ERİKÇE MEVKİİ BAŞPINAR. w w w nokta erikçe kayak merkezi nokta com.